أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu sadıkul vaadul emin. Amma ba'd fe ya ibadallah ittakullaha ve adi'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim.
İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Sadakallahu aleyhi. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem Kul âmentu billah sümme istakim. Sadaka Resulullah ve netikâbirullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem cemaat-i müslimin. Bir defasında sahabe-i kiramdan birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bana İslam ile ilgili öyle bir şey söyle ki başka kimseye soru sormaya gerek kalmasın dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kul âmentu billah thumme istakim. Allah'a iman ettim de sonra da dost ol. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu veciz ifadesiyle Müslümanın sarsılmaz bir imanının ve istikamet üzere dosdoğru bir duruşunun olduğunu bizlere öğretmektedir. Aziz müminler, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş Allah ve Resulünü herkesten ve her şeyden çok seven, Kur'an'ı ve sünneti kendisine rehber edinen imanı bir duruştur. Müslüman ve huve ma'akum eynema kuntum, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir ayeti gereğince her an Rabbinin gözetiminde olduğunun bilinciyle hareket eder. Arafat'ta kefen misali ihramıyla her türlü makam ve statüden sıyrılarak vakfeye duran hacılar gibi yönünü Beytullah'a, gönlünü Allah'a çevirir. Kardeşlerim, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş imanımızı diri tutan, ahlakımızı olgunlaştıran, bize şahsiyet kazandıran kulluk şuurudur. Müslüman hangi şartta ve durumda olursa olsun ibadetlerini geçici dünya hayatına feda etmemelidir. <coughs> İş ve çalışma hayatı, okul ve tatil gibi gerekçelerle ibadetlerini aksatmamalıdır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak'tan aktardığı bir kutsi hadiste kulu Allah'a yaklaştıran ve onun sevgisine mazhar kılan en sevimli şeyin önce farz ibadetler, sonra da nafile ibadetler olduğunu bizlere haber vermektedir. Değerli müminler, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş aileden komşuluğa, iş hayatından ticarete, okuldan trafiğe, hasılı hayatın her alanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ölçü alan bir duruştur. Müslüman Yüce Allah'ın o takva sahipleri ki bollukta ve darlıkta Allah için infak ederler, öfkelerini yutarlar ve insanlarını affederler ayeti mücibince gündelik hayatında şiddetin yerine sevgiyi, öfkenin yerine merhameti, kötülüğün yerine iyiliği ikamet etmelidir. Faiz, alkol, kumar, zina, iftira, yalan gibi bütün haramları cehennem ateşinden bir parça olarak görmelidir. Değerli müminler, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş zulmün ve zalimin karşısında mazlumun ve mağdurun yanında olan insanı ve vicdanı bir duruştur. Müslüman, ey iman edenler, size ne oluyor ki Allah yolunda mücadele edin denilince yerinize çakılıp kaldınız? Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatına mı razı oldunuz? Ayetin gereği olarak Filistin'de, Gazze'de ümmetin çocuklarını Siyonist zalim ve işbirlikçilerinin insafına terk etmemelidir. Mazlumlar açlıktan kırılırken hiçbir şey olmamış, her şey normalmiş gibi hayat sürmemelidir. Aziz müminler, bugün inananlar olarak Müslümanca bir duruşu, Allah ve Resulü'nün emrettiği bir hayat tarzına muhtacız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, El mümini lil mümini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'dan. Müminler birbirini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir hadisi, hadisinde buyurduğu üzerine birbirine kenetlenen, şefkat ve merhametle birbirine muamele eden duru, duruşa muhtacız. Dünyevi menfaatler karşısında eğilip bükülmeden onurlu, kararlı ve ilkeli bir duruşa muhtacız. Yük olan değil, yük alan, tembellik eden değil, çalışan ve üreten, kin ve nefret ile hareket eden değil, sevgi ve saygıyla davranan bir duruşa muhtacız. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu ayet kerimesiyle bitiriyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyeceklerdir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.